Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda piyasada B M S yani lityum pil koruma kartı olarak bilinen kartlardan bahsedeceğiz. Peki nedir bu B M S ve ne işe yarar? B M S'nin İngilizce açılımı Battery Management System, yani Türkçesi pil ya da batarya yönetim sistemi. Şu an elimde görmüş olduğunuz bir S B M S kartı. Bu kartlar on sekiz altı yüz elli pil diye bilinen lityum pillerde ya da on sekiz üç yüz elli ya da telefon bataryalarında kullanılan bir B M S kartı. Sadece tek bir pil için bunu kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde B eksi, B artı, P eksi ve P artı kısımları var. Peki biz bu kartı neden kullanıyoruz? Bu koruma kartının kısa devre koruması, aşırı deşarj koruması gibi özellikleri var. Ayrıca pilin voltajının iki buçuk voltun altına düşmesini engelleyerek pilin ömrünü uzatıyor. Bu koruma kartını kullanmadığınız takdirde pilin ömrü çok fazla olmaz. Bu koruma kartı bir şarj modülü değil arkadaşlar. Bunun için ayrıca bir şarj modülü kullanmanız gerekiyor. Buna birazdan değineceğiz. Olayı şu şekilde şematize ettik. Bu bizim iki bin beş yüz miliamper lityum pilimiz. Pilimizin artı kutbunu B M S kartındaki B artı kısmına, pilimizin eksi kutbunu B M S kartındaki eksi kısmına bağlıyoruz. Buraya kadarki kısımda sıkıntı yok. Peki P artı ve P eksi kısımları nasıl oluyor? P artı P eksi kısmından biz hem şarj girişimizi veriyoruz. Buradaki şarj voltajı dört nokta iki volt ile beş volt arasında bir voltaj kullanabilirsiniz. Çünkü bu pilin maksimum tam şarj voltajı dört nokta iki volt. Aynı P artı ve P eksi kısmından çalışacağımız cihazı da bağlıyoruz. Birazdan bunu daha net göstereceğiz. Peki biz bu pilimizi şarj etmek için nasıl bir şarj akımı kullanacağız? Dediğimiz gibi şarj voltajımız dört nokta iki beş volt arasındaydı. Pilimizin miliamper değerinin yüzde onu ile yüzde otuzu arasında bir şarj akımı uygun bir akım olacaktır. Bu da yani iki bin beş yüzün yüzde onu iki yüz elli miliamper, iki bin beş yüz miliamperin yüzde otuzu yedi yüz elli miliamper. Yani iki yüz elli ile yedi yüz elli miliamper arasında bir şarj akımı çok ideal olacaktır. Şimdi bağlantımıza geçebiliriz. Şekil üzerinde pek net anlaşılmamış olabilir. Şimdi bağlantıyla olayı biraz daha net anlayacağız. Dediğimiz gibi P eksi P artı kısımlarından hem çalıştıracağımız cihaz, şu bizim çalıştıracağımız cihaz için krokodillerimiz. Bu koruma kartlarının pil şarj etmediğini söylemiştik. Pil şarj için ayrıca T P kırk elli altı ile piyasada bilinen bir lityum pil şarj modülü kullanacağım. Siz beş voltluk şu şekilde telefon adaptörünüzü ucuna Şu şekilde bir kablo takarak da olayı yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış ama bu şarj modülü dört nokta iki volt çıkış veriyor. Bu yönden çok avantajlı. Elimde üç voltluk bir led lambam var. Şu şekilde uzun olan bacağına kırmızıya, kısa olan bacağına da gördüğünüz gibi bunu bağlıyorum. Bu led lamba sabaha kadar yansa bile, yani on, on tane led lamba olduğunu düşünün. Bu pilin voltajı iki buçuk voltun altına düşmeyecek. Yani pilimizi biz bu şekilde koruma altına aldık. Pilimizi şarj etmek isterse de şu şekilde micro U S B'mizi takıp pilimizi şarj edebiliriz. İkinci bir yöntem ise şu kabloların hiç olmadığını farz edin. Yani ben bu kısımdan hem şarjımı yapacağım hem de çalıştıracağım cihazı buradan çalıştıracağım. Peki bu nasıl olacak şimdi derseniz, biraz önceki şarj modülümü kestim modülü ve siyah kısmını buraya, kırmızı kısmını buraya bağladım ve şarj modülümü takıyorum ve şarjımı veriyorum. Şarj bittiğinde bunu buradan çıkartırsınız. Kısa bacak siyah, uzun bacak kırmızı, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz kart çok küçük bir kart. Kartın üzerinde B artı, B eksi, B M, P artı ve P eksi kısımlar var. Birazdan şekil üzerinde bu bağlantılara değineceğiz. Bu kartlar peki ne işe yarar? Pil şarj etmez arkadaşlar. Sadece pili korumak için kullanılır. iki adet seri pil için bunu kullanabiliyoruz. Kısa devre koruması, aşırı deşarj koruması ve her bir pilin voltajının iki buçuk volttan daha aşağı düşmesini engelleme gibi çeşitli özellikleri var. Ürünle alakalı linki yine açıklama kısmında bırakırım. Bağlantı şemamızda burada iki adet her biri iki bin beş yüz miliamper olan iki adet lityum pilimiz var. Artı kutup, eksi kutup, artı kutup, eksi kutup. Bu seri bağlantı şekli olacağı için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki artıyı tek başına getirdik ve iki S B M S kartının B artı kısmına bağladık. Yine bu boşta kalan eksi uçtaki bağlantıyı getirdik, B eksi kısmına bağladık. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Diğer artı ve eksi kutuplarını şu şekilde bir kablo yardımıyla lehimliyoruz ve lehimlediğimiz noktadan buraya gelerek B M kısmına bağlıyoruz. Yani P artı P eksi kısmından hem şarj girişimizi veriyoruz. sekiz nokta dört ile dokuz volt arasındaki bir şarj voltajı bunun için uygun. Aynı zamanda yine P artı ve P eksi kısmından çalıştıracağımız cihazı bağlıyoruz. Bunu birazdan daha net bir şekilde göstereceğiz. Peki biz bu pillerimizi nasıl bir akımla şarj edeceğiz? Elinizdeki pilin yüzde onu ve yüzde otuzu arasındaki bir miliamper değeri sizin için uygun şarj akımı olacaktır. Yani siz uygun voltajı buldunuz sekiz nokta dört ya da en fazla dokuz volta kadar. iki bin beş yüzün yüzde onu iki yüz elli miliamper yapar. iki bin beş yüzün yüzde otuz ise yedi yüz elli miliamper, miliamper yapar. Yani yedi yüz elli ve iki yüz elli arasında herhangi bir şarj voltajı sizin için uygun bir akım olacaktır. Bağlantımızı tamamladık. Buradaki artı ve eksi ile bir köprü bağlantısı yaparak burayı B M kısmına bağladık. Buradaki kutup başlarından eksiyi B eksiye, artı kutbu da B artı kutbuna bağlayarak bağlantıyı bitirdik. iki S B M S koruma kartının bağlantısını tamamen bitirdim. Şekil üzerinde belki anlaşılmamış olabilir. Bir önceki videoda şu kısmı biraz farklı şekilde yaptım. Ama bu videoda ise sadece tek çıkış verdim. Biz biraz önce demiştik ki P artı P eksi kısmından hem şarj girişimizi vereceğiz hem de çalıştıracağımız cihazı bağlayacağız demiştik. Yani burada şu kırmızı ve siyah kısımdan hem sekiz nokta dört ya da dokuz volta kadar olan şarj cihazımızı takıp cihazımızı şarj edeceğiz. Hem de şarj işlemi bittikten sonra çalıştıracağımız cihaz neyse bunu bağlayıp bu şekilde cihazımızı çalıştıracağız. Bütün B M S kartlarında ortak bir özellik var. Onlar da şunlar. Şu an elimde üç S yirmi amper B M S kartı var. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde çeşitli rakamlar var. Biraz sonra bunları daha rahat açıklayacağız. Şöyle arka kısmına bakacak olursak sıfır volt, dört nokta iki volt, sekiz nokta dört volt ve on iki nokta altı volt. Bir de burada artı ve eksi kısımları var.
Bağlantıyı şema ile anlatırsak biraz daha net anlanacak kanaatindeyim. Elimizde üç adet lityum pilimiz var. Ve alt kısımda da üç S B M S kartımız var. Görmüş olduğunuz gibi en uçta boştaki eksi kısmını hemen şuradaki sıfır volt kısmına lehimliyoruz. Ve eksi kutbu takip edip hemen artı kutuptan bir yanındaki pille bağlantıyı yapıp, yani lehimleyip bir kablo yardımıyla gelip dört nokta iki volta bağlıyoruz. Yine aynı pili takip edip buradaki artıyla hemen bitişindeki pili lehimleyip buradan bir kablo yardımıyla gelip sekiz nokta dörte lehimliyoruz. Ve en boşta kalan ucumuz artı kutbumuzu da getirip en aşağıdaki on iki nokta altı volt kısmına bağlıyoruz. Bütün B M S kartlarında ortak bir özellik var. P artı ve P eksi kısımlarından hem şarj girişimizi, yani şarjımızı veriyoruz. Yani şarj cihazımızı bağlıyoruz, öyle söyleyelim. Hem de çalıştıracağımız cihaz neyse yine P artı P eksi kısmından çalıştırıyoruz. Bütün lityum pillerde şarj akımını hesaplamanın yolu şudur. Pilin miliamper değeri kaç ise bunun yüzde onu ile yüzde otuzu arasında bir şarj akımı idealdir. Yani bu ne demek? iki bin beş yüzün yüzde onu iki yüz elli, iki bin beş yüzün yüzde otuzu yedi yüz elli. Yani iki yüz elli ile yedi yüz elli miliamper arasındaki bir şarj akımı çok ideal bir şarj akımı olacaktır. Bazı B M S kartlarında şu kısım, yani sıfır volt kısmı B eksi olarak gözüküyor. Ve ilk bağlantı şekli B bir olarak gözüküyor. İkinci bağlantı şekli B iki olarak gözüküyor ve şu kısım B eksi olarak yapılmış. Bununla da karşılaşabilirsiniz. Aslında aynı koruma kartı. Yine piyasadaki bazı modellerde şuradaki sıfır volt yine sıfır volt, buradaki dört nokta iki volt üç nokta yedi volt olarak yazılmış. Şuradaki sekiz nokta dört volt yedi nokta dört volt olarak yazılmış ve şuradaki on iki volt ise on iki nokta altı volt ise on bir nokta bir volt olarak yazılmış. Peki bu ne demek? Bu farklılık neyden kaynaklanıyor? Aslında iki firmanın da yaptığı şey tamamen aynı. Sadece bir lityum pilin olması istenen, yani en iyi değeri üç nokta yedi volttur. Yani biz buna nominal değer diyoruz. Ama bir lityum pilin tam şarj voltajı ise dört nokta iki volttur. İşte iki firmanın bu olayı farklı görmesindeki olay budur.
Artı ile eksiği birbirine lehimledik ve kabloyu şu şekilde bıraktık. Hemen alt kısma iniyorum. Bu pilin devamında buradaki artı ile de buradaki eksiği lehimledim ve seri bağlantımı tamamladım. Boşta kalan eksi ucuma bir parça kablo lehimledim. Ve diğer boşta kalan artı ucuma da yine kırmızı kablomu lehimledim. Kartımızı da şu şekilde üzerine yerleştirip lehimleyeceğiz. Pillerimizin her birinin dört nokta iki volt olduğunu söylemiştik. on iki nokta kırk altı volt civarında. Şimdi bu pilleri şarj etmenin iki farklı tekniğini anlatacağım. İlk tekniğimde şöyle bir şey yapacağım. Elimde görmüş olduğunuz gibi iki adet krokodil kablo var. Kırmızı olanı P artı kısmına lehimliyorum. Siyah olanı da P eksi kısmına lehimledim. Peki niye böyle bir şey yaptın diyecek olursanız, bunu böyle yapmamın sebebi şu. Şimdi çalıştırmak istediğim cihaz neyse, yani on iki voltta çalışacak cihaz neyse, bu krokodiller yardımıyla cihazımı çalıştıracağım. Peki bunlar ne ustam derseniz, bunlar da benim şarj girişim. Elimde şu şekilde altı ve on iki volt ile çalışan beş yüz miliamper değerinde bir şarj aleti var. Görmüş olduğunuz gibi boşta kalan bacaklardan şarj aletimin yani ya da adaptörümün kırmızısını kırmızısına, siyahını siyahına bağlayıp şarj işlemini başlatıyorum. Yani buradaki kabloyu bırakmamızdaki maksat bu. Peki bu kaç saatte şarj olacak? Dediğimiz gibi beş yüz miliamper bir şarj aletimiz var demiştik. Pillerimizin her birinin iki bin beş yüz miliamper olduğunu söylemiştik. Saatte beş yüz miliamper verdiğine göre beş saatte pilimiz tamamen dolacak. Bu otomatik şarjı kesen bir modül değil, bir devre değil. Onun için siz şu şekilde zaman ayarlı bir priz kullanabilirsiniz. Prizin üzerindeki tırnakları kullanarak beş saate bunu ayarlayıp şarjı bu şekilde otomatik kestirebilirsiniz. Ben bu yöntemle uğraşamam derseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın, bunların hiç olmadığını düşünün. Yani şu an sadece krokodillerimiz kaldı. Yani şimdi şarj işlemini şu şekilde yapacaksınız. Siyahı siyaha, kırmızıyı kırmızıya. Bu şekilde de şarjınızı yapıp şarjın tamamen bittiğinden emin olduktan sonra bu şekilde krokodilleri çıkarıp çalıştırmak istediğiniz cihaz neyse onu çalıştırabilirsiniz. Şimdi on iki voltla çalışan iki farklı malzemeyi de çalıştırıp videomuza son vereceğiz. Elimizdeki on iki voltluk bir şerit led gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu da bir şarjlı matkap motoru.
Hemen şu üstteki linke tıklayarak da lityum pillerle alakalı daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bir oynatma listemiz var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanaldaki diğer videoları izleyerek bana destek olabilirsiniz. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.